وَلَمَّا رَأَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللّٰهُ وَرَسُولُهُ وَصَدَقَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ وَمَا زَادَهُمْ إِلَّا اِيمَانًا وَتَسْلِيمًا ayeti gibi ilahi beyanlarla insanların telaşa kapılıp paniklemesi beklenen şartlarda dahi ashab-ı kiramın imanlarının arttığı ifade ediliyor. Kur'an ve Resul-i Ekrem Efendimiz onları nasıl hazırlamıştı ki ashab en çetin hadiseleri yolun kaderi olarak görmüş ve böyle dimdik bir duruş sergilemişlerdi.
Evet, bu aslında arkadaşlarımızın çoğunun bildiği bir şeydir. Hendek vakası münasebetiyle ayetin indiği söyleniyor. Vaka ashab-ı kiram, yani onun arkadaşları, onunla aynı duyguyu paylaşanlar, aynı ortak paydada bir araya gelenler. Sanki Allah Celle Celaluhu, sanki diyorum yani, biraz mesele tevil edalı oluyor. Bunu tefsirden farklı görüyoruz. İnsanlığın iftihar tablosunu insanları kurtarmak üzere bir insanı kamil olarak gönderirken ona kucak açacak, destek olacak, onunla beraber o mevzuda o yüksek gaye hayali, ideal de denir mi? İdeal demeyelim, gaye hayal diyelim. Ziya Gökalp ifadesiyle mefkure diyelim. O mefkureyi realize etmek için böyle hazır gönderilmiş donanımlı bir toplum. Ama cahiliye bataklığından neşet etmişler. Hazreti Pir onların bir hamlede bir nefhada nasıl evci kemali insaniyete çıktıklarını ifade ediyor ve onu o zatın çok ciddi bir destigir olmasına veriyor. O onların ellerinden tuttuğundan dolayı, boyasıyla onları boyadığından dolayı, kendi rengine benzettiğinden, kendi desenini işlediğinden dolayı bir hamlede bir nefhada. Bazıları hemen bir iki sene içinde birdenbire öyle zirve yapıyor ki zannedersiniz 40 sene seyr-i sülûk-i ruhani yapmış. Halitleri, Emr ibn As'ları bu kategoride, İkrimeleri bu kategoride müteala edebilirsiniz. İkrime bildiğiniz gibi Ebu Cehil'in oğludur yani. Mekke fethedilirken kaçıyor bir yere. Hanımı daha evvel ihtida ettiğinden dolayı elinden tutup getiriyor. Fakat bu zat düşünün yani Mekke fethedildikten sonra arkadan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhunun ufkuna yürüyor. Yermük hadisesi oluyor. Bu arada şehit oluyor bu burada. Cansiperane bir mücadele sergiliyor ki işte burada olduğu gibi. Haza ma va'adanallahu ve rasuluhu ve sadakallahu ve rasuluhu. Öyle çok emsali var ki bunların.
Efendim, ona başlamışken onu diyeyim ben. Ağır yaralarıyla çadıra çekiyorlar onu, ölümünü intizar ediyor. Bazen komadaki bir insan gibi kendinden geçiyor, etrafını görmüyor. Bazen dokunuyorlar, bir refleksi olmuyor onun. Ayağını gıdıklıyorlar, dokunuyorlar, cevap vermiyor. Fakat bir aralık birdenbire bir toplanma hissiyle toplanıyor. Sen mi geldin ya Resulallah diyor. Sen mi geldin? Ebu Cehil'in oğlu. Öyle amudi bir yükseliş kaydetmiş ki ruhunun ufkuna yürüyeceği zaman ölümün o canhıraş baskılarına rağmen tebessümle öbür tarafa yürümesi için insanın iftihar tablosu uğurlamaya geliyor onu. Efendim, o ruhunun ufkunda, o da ruhunun ufkuna yürüyor. Ebu Cehil'in oğlu bir hamlede, bir nefhada nasıl Akif ifadesiyle Kayserleri, Kisraları yıkıyor, öyle de gönüllerdeki putları yıkıyor, enaniyeti yıkıyor, egoizmayı yıkıyor. Ve onun yerinde Cenab-ı Hakk'a ciddi bir teveccüh hasıl ediyor Allah'ın izni inayetiyle ve onlar zirve yapıyorlar. Öyle özel bir şey. Halid İbni Velid de öyle koca kumandan belli bir dönemde Perslerin tepesine bir balyoz gibi inmiş. Bir balyoz da Romalıların tepesine iniyor Halid İbni Velid. Fakat o da bir yerde, o savaştığı cephede, çadırda veya işte kulübe gibi bir evinde vefat ediyor. Yanında Hazreti Said İbni Zeyd var, Hazreti Ömer'in amcasının oğlu. Önemli bir sahabi, Aşere-i Mübeşşere'den. Orada Halid'in dudaklarından şunlar dökülüyor. Bu vücudumda benim parmak ucu kadar mızrak ve kılıç yarası almadık, yara almadık yer kalmamıştır. Ama şu anda gördüğünüz gibi bir acuze-i şemta gibi ben yatakta ölüyorum. Benim gibi bir insana ne büyük bir ayıp bu. Öyle diyor. Ve ruhunun ufkuna yürüyor. Yanındaki aşire-i mübeşşereden sahabinin dudaklarından dökülecek şu sözler tarihin kulağına küpe olacak mahiyette. Âşe hamiden mâte fakiden. Herkesin övgüsüne mazhar bir baba yiğit olarak, kamil bir insan olarak yaşadı. İslam'ın yiğiti olarak da öbür aleme gitti.
İkinci şey şu, Halid vefat etti. Geriye bir savaşlarda bindiği at kaldı, bir kılıcı kaldı, bir de kalkanı kaldı. Evi yoktu, villası yoktu. İki devleti yerle bir etmişti ama dünyada mamelek adına hiçbir şeye sahip değildi. Bana bir kılıcım, bir mızrağım, bir atım, bir de kalkanım yeter demiş. Bu sahabi ruhunu aksettirmesi açısından çok önemlidir. Zirve yapanlardan bir tanesi. Bir kesim belki onlara karşı antipati duyabilir. Beni Ümeyye'den. Ebu Süfyan, o da Yermük'ü iştirak edenlerden. Belli bir dönemde. Orada bir ok gelip, öyle diyor Siyer Magazi, gözüne saplanıyor. Mekke fethine kadar insanlığın iftihar tablosunun can alıcı hasmı. Onun o yumuşatıcı eline düşünce birdenbire zirve yapıyor. Okla beraber gözünü elinin içine alıyor, bakıyor ona. Neye yararsın diyor. 20 sene sahibini tanıyamadın diyor. Bu bir zirve yapma. Sahabi ruhu bu. Bir yerde arkadan düşman kadın çadırlarına saldırıyor. Hanımı o da zirve yapanlardan Hint. Mekke fethinde Müslüman olmuş. O Hazreti Hamza'nın bağrına mızrağın saplanması mevzuunda vahşiyi tetikleyen, vahşi harekete geçiren kadın. Utbe'nin kızı. Beni Ümeyye'de bir hınc içinde büyümüş. Beni Haşim'e karşı, insanın iftihar tablosuna karşı. Fakat Allah Resulü'nün Mekke fethiyle elinde öyle yumuşamıştı ki, orada bütün kadınları başına toplayarak Roma ordusuna karşı savaşa iştirak etmişti. Böyleydi. Bir karakteri esasen, bir ruh haletini, toplumsal bir ruh haletini ifade etme adına bir iki tane misal parçacığı bana bakan yanıyla, anlatmama düşen talihsizlikleri itibariyle bir iki tane, üç tane misal arz ettim burada. Sahabide bu ruh vardı. Karşınıza düşman çıkacak sizin her zaman. Hiçbir zaman sizi boş bırakmayacaklar. Biri gidecek, bir başkası gelecek, biri gidecek, bir başkası gelecek. Bir gün Bedir'de karşınıza çıkacaklar. Bir gün Uhud'da karşınıza çıkacaklar. Ve tilke leyyâmü nüdâviluhâ beynen nâs fehvasınca bazen siz, bazen de onlar galebe çalacaksınız. Adeti ilahi bu. Siz bir örneksiniz. Arkadan gelenler için de aynı şeyler hep söz konusu olacak. Bir gün gelecek, hendek gibi bir şeyle karşı karşıya kalacaksınız.
Bunlar onların iliklerini öyle işlemiş, beyinlerine, nöronlarını öyle işlemişti ki, hakikaten her zaman böyle düşmanla karşı karşıya geleceklerine inanıyorlardı. Varlıklarına inanmanın ötesinde inanıyorlardı. İşte bir gün düşman, geçende de bir münasebetle ifade edildiği gibi, savaşabilecek insan sayısı Hendek'te 3000 ya var ya yok. Karşı tarafta sağdan soldan toparlanmış 20 küsür bin insan dıştan Medine-i Münevvere'yi kuşatmıştı. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun bir nebze siyer felsefesinde belki bazıları çok güzel anlatmıştır ama En Nurul Halid ifade edildiği gibi o değişik vakaları Allah'ın inayetiyle hezimet gibi görülebilecek şeyleri nasıl zafere çevirmiş, nasıl farklı stratejilerle çok iyi bir erkan harbi olarak düşmanlarının karşısına çıkmış ve her defasında onlara ders vermiştir insanın iftihar tablosu. Hendek daha onlar gelmeden evvel, vaka bazıları Selman-ı Faris bir düşünce ortaya atıyor. Fakat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orada onun meşverete karşı olan saygısı, meseleleri ashabıyla istişare ediyor, arkadaşlarıyla istişare ediyor. Selman-ı Farisi de orada düşüncesini ifade ediyor. Biz böyle yapardık diyor. İnsanlığın iftihar tablosu da kafasındaki şey odur zaten. Ama meseleyi meşverete bir yönüyle havale etmek suretiyle umuma mal ediyor. Evet, bu mevzuda görüşüldü, konuşuldu. Şahsi, indi, ferdi mülahazalarla bu işin içine girilmedi. O macera olur. Ortak akılla bu mevzuda karar verildi. Rehberliği açısından bu mevzuda o kadar hassas hareket ediyor. Yoksa Selman-ı Farisi'nin o mevzudaki fikrine ihtiyacı yoktu. Çünkü semadan vahyiyle müeyyetti o. Ve fetaneti azam sahibiydi. 1000 insanın aklına denk bir muhakeme kabiliyeti vardı. Ona canlarımız kurban olsun. Hendek kazıyor. Düşman hesabında hiç öyle bir şey yok. Çünkü o savaşların her birinde çok farklı stratejiler kullanıyor. Tamam diyorlar birileri, bu defa da herhalde şöyle yapacak diyorlar. Geliyorlar, sürpriz bir şeyle karşılaşıyorlar. Hendek vakasında da hendeğe çarpıyorlar. Öyle ki o hendeği atlayan iki tane insan ya oluyor ya olmuyor. Birisi Amr ibn Abdüvüd. O da Hazreti Ali'nin bir kılıç darbesiyle ikiye biçiliyor. Ve savuyorlar onları Allah'ın izni inayetiyle. İşte sahabe-i kiram düşmanı öyle teraküm etmiş, birleşmişler, adeta bir bünyanı marsus gibi oraya gelmişler. 20 küsür bin insan. Medine-i Münevvere'nin içindeki her bir insana 7-8 tane insan düşüyor. 7-8 tane insana karşı savaş çok zordur.
Oraya kadar gelmişler orada. Allah Celle Celaluhu insanlığın iftihar tablosuna ilham buyurdu, lütfettiği o stratejiyle onlar da öyle savuluyor. Fakat sahabenin düşüncesi burada bu ayetle alakalı. وَلَمَّا رَأَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ. Müminler, o müminler grubu, güruh demeyelim, müminler cemaati, camiası. Çünkü farklı farklı kabilelerden mürekkep bir şey, muhacir, ensar, onlar ayrı ayrı kabilelerden, Beni Haşim'den, Beni Ümeyye'den insanlar var, Beni Mahzum'dan insanlar var. Beri tarafta Evs'ten, Hazreç'ten insanlar var. Fakat bir bünyanı marsus oluşturmuşlar Allah'ın izniyle. Bunlar o ahsab-ı hizipleri, değişik partiler filan demek. Ahsab diyor burada. Bir sürü derme çatma insan. قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللّٰهُ وَرَسُولُهُ. Burada hiçbir tereddüt yaşamadılar. Dediler ki işte bu Allah ve Resulünün vaat ettiği bir şey. Hem de vaat, bakın burada vaat kelimesi kullanıyor. Vaid değildir. Allah ve Resulünün sizi tehdit edecek bile bir şey, bir tehlike karşısında dikilecek değil dedi yani. Nasıl olsa Allah'ın izni inayetiyle sonunda zaferyab olacaksınız. Dolayısıyla buna vaid, tehdit denmez de dense dense buna vaat denir yani. Tefsircinin gözünden kaçmış olabilir esasen. Vaat sözüyle ifade ediliyor bu. Ma vaadanallahu ve resuluhu. Allah ve Resulünün bize vaat ettiği şey. Fakat onunla yetinmiyorlar. Ve sadakallahu ve resuluhu. Allah ve Resulü doğru söylemiştir. Ve ma zadehum illa imanen ve teslima. Denen şeyler bir bir böyle tahakkuk ettiğinden, birileri tarafından razı edildiğinden, onu gördüklerinden Allah Resulü öyle demişti, Allah ve Resulü doğru söyledi deyip imanları bir kat daha artıyor. Bir kat daha böyle metafizik gerilime geçiyorlar. Allah'ın izni inayetiyle dağları deviririz böyle. Kandan irinden deryaları geçeriz gibi bir ruh haletiyle o mevzuda öyle bir karşı koyma meselesi oluyor. İcmali manası bu. Şimdi burada sorulan şey şu. Ayetlerde insanların telaşa kapılıp paniklemesi beklenen şartlarda ashab-ı kiramın imanlarının arttığı ifade ediliyor. Yani biz görsek öyle bir şeyi, hani inşallah günümüzde de değişik devahi, belaya ve gaileler karşısında arkadaşlar bu kıvamı gösterir, paniklemezler.
Vazife ve sorumluluklarını bir hakkın yerine getirirler. Dünyanın değişik yerlerine açılmışlarsa eğitim faaliyetleri adına, iş adına, yatırım adına, o insanların ruhuna girme adına, onlarla bir yönüyle insani değerler etrafında, ortak paydası etrafında bir araya gelme adına, gönüllerinde olan o sevgiyi onların gönüllerine boşaltma adına, bir yönüyle geleceği insanca yaşamaya hazırlama adına diyelim. Geleceği insanca yaşamaya hazırlama adına dünyanın dört bir yanına açılmış insanlar. Dört bir yandan bela ve musibet gelse, sahabi gibi inşallah "Haza ma vaadana Allahu ve Rasuluhu ve sadakallahu ve Rasuluhu" deyip yürümek lazım. İnşallah deyip yürümüşlerdir. Ama deyip yürümek lazım.